Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok değişik bir ChatGPT konseptiyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ChatGPT'den bir içerik tavsiyesi istedik. Gördüğünüz üzere tarot falı e, videosunu bize tavsiye etti. Biz de daha öncesinde tarot falı baktırmamıştık. Bu bize çok mantıklı geldi. Bakalım Eren'le birlikte röportaj tadında bir tarot falı bakmayı deneyeceğiz. Bakalım başarılı olacak mıyız? Zaten ChatGPT yardım edecek. Her türlü hallederiz diye düşünüyorum. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber değişik bir konseptle karşınızdayız. ChatGPT'den bir tavsiye istedik video başında gördüğünüz üzere. E, tarot falı bakacağız. Sordum ChatGPT'ye ne gibi yeteneklerim var. Fal bakabiliyorum dedi. Biz de daha önce hiç tarot falı baktırmadık. Baktırdın mı?
Sıfır.
Sıfır. Biz de merak ettik, deneyelim dedik. Acaba çıkacak mı diye. Sence gerçek mi? İnanıyor musun tarot falına?
Ben inanıyorum. En inandığım şey <laughs> tarot falı.
Millet altı yüz yedi yüz lira para veriyor.
Vallahi burada bedava şimdi.
Şimdi bedava. Bakalım ChatGPT bize ee, geleceğini bilecek mi işte. Kartlar çekecek üç tane. Geçmiş, gelecek, şimdiyle alakalı.
Evet.
Bakalım çıkacak mı? Şimdi yazıyorum. Eren Mert Çevik için tarot falı bak. Evet, e, belli soru veya odak noktası belirtmemizi istedi. Eren, aşk, kariyer, sağlık gibi alanlardan birini seçmeni istiyor.
Aşk.
Aşk mı?
Aşk. Önce oraya bakalım abi.
Tamam. Aşk dedik. Evet, geçmiş, şimdi, gelecek hakkında kart açacak. Devam edelim diyoruz. Geçmiş için asılan adam, şimdi aşıklar, gelecek için de kupa şövalyesi kartı açtı. Sana şimdi anlatacağım, sen de doğru olup olmadığını bana söyle.
Tamam.
Asılan adam, geçmişte bir duraksama, bekleme ya da fedakarlık durumu olmuş. Aşk hayatında ilerlemek için bir şeylerden vazgeçmiş ya da bir durumu kabullenmiş olabilirsin diyor. Bu kart aynı zamanda bakış açını değiştirme ihtiyacını da göstermiş. Geçmişte bir ilişkiye ya da duruma farklı bir gözle bakmak, bakmak zorunda kalmış olabilirsin.
Vallahi doğru. Bir tane kız arkadaşım vardı yurt dışında. Sen zaten biliyorsun.
Evet.
Yurt dışında onun için fedakarlık yapıyorduk. Mesela bu doğru şu an.
Aşıklar şimdi. Bu kart da, e, bu kart tam da aşk açılımında görmek isteyeceğimiz en güçlü kartlardan birisi. Şu an aşk enerjisi çok güçlü. Bizim de bildiğimiz kadarıyla. Dedikoduları paylaşamıyoruz maalesef.
Vallahi bir, iki, üç basın tuşlara.
Bir seçim yapma durumu olabilir. Vallahi doğru. Bir ilişkiye adım atmak ya da mevcut ilişkiyi daha derinleştirmek gibi bir karar aşamasındasın. Bu kart ayrıca uyum, birlik ve karşılıklı anlayış temasını da taşır diyor.
Yemin Sırat Köprüsü'nde gibi şu an. Karar vermem lazım.
Vallahi doğru. Bu da doğru değil mi?
Evet. Vallahi doğru.
Şu ana kadar nasıl?
ikide iki iyi gidiyor.
ikide iki. Kupa şövalyesi gelecek. Yakın gelecekte romantik bir teklif ya da duygusal bir açılım söz konusu olabilir. Bu kişi duygusal, yaratıcı ve e, romantik biri olarak karşına çıkabilir. Aynı zamanda kendi duygularını daha açık ifade etme fırsatını bulabilirsin diyor. Bu kart duygusal bir yolculuğu ve olumlu gelişmeleri müjdeliyor.
Bu açılımda aşk enerjisinin oldukça güçlü olduğunu ve romantik gel- gelişmelerin kapıda olduğunu görüyorum. Bir karar aşamasında olabilir ya da bir teklif alma potansiyelin varmış. Bu kartlar sana nasıl hissettirdi? Daha fazla detaylan-, detaylandıralım mı sence?
Yani biraz daha detaylandırsa güzel
Geçmiş asılan adam kartı. Bu kart geçmişte bekleme dediğimiz e, kart. Fedakarlık ve sabır demiş. Bu kart duygusal olarak kendini geri plana atma veya başkasının mutluluğu için kendi mutluluğunu erteleme anlamı taşır. Böyle bir şey oldu mu?
oldu oldu. O üzülüyor diye konuşmayı kesmiştik.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet, yakın.
ChatGPT değil, gidip beş yüz bin lira para vermenize gerek yok mekanlarda, zaten istediğiniz şeyi size veriyor. Bu geçmişte bir ilişkiyi, potansiyel bir aşkı değerlendirirken bazı şeyleri gözden kaçırmış olabileceğini gösteriyor diyor. Bağlantı kopukluğu, bir ilişki kopmuş veya askıya alınmış olabilir. Bu kopukluk yeni bir farkındalık kazandırmış olabilir. Böyle bir şey oldu mu? Askıya alınma falan.
Ya askıya ya mesela ilişki koptuğu için biraz da diğer ilişkilere farklı bakış açısına şey yaptık yani büründük.
Veya bir ilişkinin kopmuşluğu geçmişte. Hala askıda mı peki? Kartların söylediği gibi.
Askıda ekmek gibi duruyor vallahi kapıda. Halk ekmek gibi.
Geri dönse hala olur.
Her an her şey olabilir.
Aha, şimdi Aşıklar The Lovers kartı. Bu kart aşk enerjisinin şu an çok güçlü olduğunu gösterir. Aşıklar kartı vesaire vesaire. Karar anı. Şu anda bir karar vermen gerekiyor. Mevcut bir ilişki, ilişkiyi derinleştirmek, yeni bir ilişkiye adım atmak veya birini seçmek anlamına geliyormuş. Bunu dikkate al. Bence de doğru. Kart iki kişi arasında güçlü çekimi, uyum ve birlikteliği ifade eder. Bence o adaylardan birinde bu var bu arada. Benim de seni destekliyorum. Bu da doğru.
Ne diyor orada?
Mevcut bir ilişkin varsa bu ilişkinin derinleşebileceği ve duygusal olarak daha bağlı hissedebileceğin bir dönemdesin diyor. İlişki diyebileceğin kıvamda bir şey var mı şu an?
Yani.
Biraz sen kaynaklı da aslında.
Evet, ben kaynaklı da denebilir.
Denebilir. Biraz denebilir.
Varla yokla arada yani böyle. Sırat köprüsü gibi.
İkiz alev veya ruh eşi enerjisi, aşıklar kartı hayatına ruhsal bir bağlantı ya da ikiz alev enerjisinin girebileceğini işaret eder. Bu kişi kendini çok rahat hissettiğin, sanki uzun zamandır tanıyormuşsun gibi hissettiğin biri olabilir. Yeni tanışıp böyle hissettiğin birisi var mı? Rahat hissedip sanki uzun zamandır tanıyormuş gibi.
Yani şöyle önceden tanıştığım biri var ama bir yıl böyle tanıştım. dokuz yıl önce görmüştüm. Şu an tek tek konuşuyoruz. Öyle bir şey var yani.
Anladım.
Maşallah telefonda bizi iyi dinliyor herhalde yapay zeka yani orada.
Evet, üçüncü gelecek. Bu da son. Aslında bunları geçelim biraz. Genel yoruma geçelim.
Hı hı.
Zaten aynı şeyleri söylüyor. Arkadaşlar bu arada hepsini bildi gördüğünüz üzere. Hiç eksik yok. Nasıl biliyor bilmiyorum ama alt, alt tarafı ismini yazdı.
Dinliyor dinliyor. Telefonla dinliyorlar bizi.
Genel yorum olarak da bu açılım aşk hayatının önemli bir dönemeçte olduğunu gösteriyor. Geçmişte yaşanan duraksama ve fedakarlık dönemi artık sona eriyor. Şimdi duygusal olarak daha derin, anlamlı bir ilişkiye adım atma zamanı. Ama senden o gelir mi bilmiyorum. Çünkü çok kafan karışık. Bakalım tavsiye uygulayacak mısın? Şu an Aşıklar kartı duygusal uyumu ve ruhsal bağı vurguluyor. Yakın gelecek Kupa Şövalyesi kalbini açarak yeni bir aşk teklifini kabul etme veya mevcut ilişkiye daha derin bir bağ kurma zamanının geldiğini gösteriyor. Artık sana bol şans, dediğini yapar mısın, yapmaz mısın bilmiyorum.
Teşekkürler ChatGPT.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bugün ChatGPT ile beraber bir tarot falı baktık. Biz de ilk defa baktık ama bence çok iyi. Yani normalde inanmam ama fala inanma, falsız da kalma demişler.
Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.